Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da mobil ödeme kullanılamıyor hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Hattınız mobil ödemeye kapalı olabilir. Bunun için açmak için büyük harflerle mobil ödeme kayıt yazıp 5555'e mesaj yolluyorsunuz. Onun dışında yapmanız gerekenler mobil ödeme limitinizi kontrol etmeniz gerekiyor. Uygulamadan ya da web siteden, Türk Telekom web sitesinden kontrol edebilirsiniz. Bunda da sıkıntı yoksa ödenmemiş faturanız ya da TL miktarınız eksi de olabilir. Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Yine de bu sorunla karşı karşıya kalıyorsanız 444 1444 Türk Telekom müşteri hizmetlerinden konu hakkında yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.